Allahü Teala'nın razı olduğu ve İslam'a hizmetleri ve yukarıdaki sebeplerin aksine Ali'ye radıyallahu teala anh buğz ederse o muhabbet eden kimsenin zıddı olup nifakı şiddetli olur, fesadı çok olur. Allahü Teala muhafaza etsin. 14. Menakıb. Yukarıda bahsedilen hadis-i şeriflerden sonra Sehl İbn Sa'd radıyallahu teala anh hazretlerinden rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdular ki: Hayber günü muhakkak ben bu bayrağı yarın bir şahsa veririm. Allahü Teala onun üzerinde fetih müyesser eyler. O şahs Allahü Teala Hazretlerini ve Resulünü sever. Allahü Teala Hazretleri ve Resulü de onu severler. O günün sabahında Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem huzuru şeriflerine süratle varanlardan her biri ümid ederler ki bayrak kendisine verilsin. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ali bin Ebi Talip nerededir? Dediler: Ya Resulallah, Hazreti Ali'nin gözleri ağrıyor. Buyurdular ki: Adam gönderin getirsinler. Vardılar getirdiler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem mübarek tükrüğünü Hazret Ali'nin gözlerine sürdü. Ağrıdan kurtuldu. Sanki hiç ağrı görmemiş gibiydi. Alemi, bayrağı Hazreti Ali'ye verdi. Hazreti Ali dedi ki: Ya Resulallah, kâfirler ile bizim gibi oluncaya kadar muharebe edeceğim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Rıfk ve sükûn üzere hareket eyle. Hatta onların topraklarına gir. Sonra onları İslam'a davet et. Allahü Teala'nın İslam dininde onlar hakkında bildirdiklerine haber ver. Allahü Tebareke ve Teala'nın senin sebebin ile bir şahsa hidayet vermesi muhakkak kırmızı develerin olup sadaka vermenden hayırlıdır. 15. Menakıb. Mesabihin yine Hazreti Ali radıyallahu teala anh ile alakalı menakıbın hadis-i şerifler kısmında İmran bin Hasin radıyallahu teala anh hazretlerinden rivayet olunmuştur.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ali benden, ben de ondanım. Ali bütün müminlerin velisidir. Şarih Tayyibi rahmetullahi teala aleyh beyan etmiştir. Kadi rahimehullahü teala buyurdular ki, Şia taifesi dediler ki, tasarruf edici Hazreti Ali'dir. Ve dediler ki, hadis-i şerifin manası budur ki, Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem tasarruf ettiği her şeyde Hazreti Ali tasarrufa müstehak olur.